Cheyenne, Wyoming'in geniş bozkırında sıradan bir pazartesi sabahı, sessiz sokaklarda rüzgar uğulduyor, insanlar aceleyle işlerine gidiyor. Ben ise işten çıkarken aklımda sadece eve dönmek ve ertesi günkü uzun Wyoming-New York uçuşunu düşünmemek vardı. O sabah hiçbir rutinimi yapamadım. Genellikle paslı kapının arkasında sakladığım uğurlu kurabiyemi yerim, Reddit'te vakit geçiririm. Fakat zihnim bulanık, endişeliydi. Sanki sıradanlık bile üzerime ağırlık olarak çökmüştü. Uçağa bindim. Geçtiğimiz bozkırları pencereden izlerken içimde açıklayamadığım bir huzursuzluk vardı. 1,5 saat sonra tuvalete gittim. Lavabonun üzerinde buğulu aynada göz ucuyla bir hareket hissettim. Arkamda bir figür sanki var olup kayboldu. Kendime mantıksızca korktuğumu söyledim ama huzursuzluk geçmedi, gölgeler kafama takıldı. Sonraki günlerde gölgelerin içinde beliren bir silüet hayatıma sızmaya başladı. Akşam eve yürürken ayak sesleri duydum, birinin bakışı tenime dokunuyordu. Gece yatağımda dönüp dururken odanın köşesinden soğuk bir rüzgar esiyordu. İçimde açıklayamadığım bir korku büyüdü. Bugün işten dönerken apartman girişinde karşıma çıktı. Kızıl saçları uçuşuyor, mavi gözleri bana bakıyordu. Dizlerim titredi, nefesim daraldı. İçgüdüyle eve koşup kendimi dolaba kilitledim. Kapının arkasından boğuk sesler ve ağır adımlar geliyordu. O an tüm mantık ve açıklamalar benden uzaklaştı. Hiçbir doğa kanunu, hiçbir felsefe bu yaşadıklarımı anlamlı kılamaz. Kurtulursam mezarın olduğu yere gidip gerçeğe bakacağım. Çünkü artık bildiğim tek şey tanıdık dünyamın yabancı ve tehditkar bir şeye dönüştüğü. İçimde büyüyen korkuya rağmen cevap bulmadan huzur bulamayacağım.